Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi iki Haziran iki bin yirmi iki. Ee, şimdi yanımda Yusuf var. Yusuf olunca da video çekme imkanım oldu. Şimdi kovan kontrollerimizi yapacağız. Bakalım ee, kovanlarda herhangi bir eksiklik, fazlalık var mı? yedi gündür gelmiyorum. Ee, bölmeler ne oldu? Ee, onlara bakacağım. İşte on çıta olanlar, katlı olanlar durumu nedir? Onlara bakacağım. Birkaç tanesinde böyle video çekmeye çalışacağım. Öncelikle birinci kovanımızdan başlayalım beraber. Sizinle beraber açalım. Bir tanesinin hatta şu, şunun hala anası, ana arısı şeydi. Taş üstünde duruyor. Muallakta yani. Gel bak bu taraftan göster. Şu tarafa geçsene. Evet, bir hafta gelmeyince görüyorsunuz dalağı sallamış. Güzel. Ah, düştü. Arkadaşlar buna dikkat edin. Bunda ana arı olabilir. Yani alıp atmayın. Kaldırıp fırlatmayın yani. Çünkü üstünde ana arı olabilir. Günlük yumurta atmak için geliyor oraya. Şunları ben genelde alıyorum. Elimden geldiğince. Pek bunları ben sevmiyorum. Çünkü bunlarla uğraşıyorlar. Yukarıda içine yavru atıyor, bal atıyor. Zarar. Anlayacağınız. Bakalım yavru durumuna. Oo, bu bayağı ağır. Bunda bal var galiba.
Evet, bal getirmiş abi.
Burada bal var. Arı yoğunluğu güzel arkadaşlar. Burası da bal. Bunu koyalım. Evet, balı gördük. Sevinmiyoruz. Çünkü bu kadar bal varsa acaba anası mı yok? Bal mı depoluyor diye düşünüyorum. O yüzden devam ediyoruz kontrole. Ana arı burada gördüm. Şurada bak. Gördün mü?
Evet, gördüm abi.
Ana arımız var. O zaman yumurta vardır diye düşünüyorum. Evet, bakayım hemen. Güzel. Günlük yumurta burası. Burası günlük yumurta. Aşağılara kadar günlük yumurta atmış. Ana arımız çalışıyor. Güzel. Şimdi ne yapacağız? Bu kaç çıta? bir, iki, üç, dört çıta arkadaşlar. Buraya bir tane petek vereceğiz ya. O peteği şuraya vermem lazım benim. E, dört çıtalı olanlarda, üç çıta olanlarda genelde kabarmış petek kullanıyorum. Ama şu anda elimde kabarmış petek yok. O yüzden e, saf petek vereceğim. Buraya vereceğim. İçeriye vereceğim saf peteği arkadaşlar. Çünkü burada bal var. Baldan ve dışarıdan gelen nektarla beraber E, kabartsınlar, ana arı yavru atsın. Amacım bu. Evet, bu kovanımız böyle güzel. Ben şimdi bir tane petek vereyim buna. Evet, bir tane petek koyalım arkadaşlar. Evet, nasıl petek yapıyorum onu size tekrar söyleyeyim. Şu anda arı yok. Arkadaşlar pazar günü de baldaki arılarımızı kontrol edeceğiz. İnşallah orada da video çekeceğim. Yusuf da gelecek.
Hı hı.
İşimiz çok. Böyle bir yardımcı olunca video çekmesi de kolay oluyor. Şurayı göstersene Yusuf.
Evet abi.
Arkadaşlar size tavsiye ederim. Şu dibi göster. Bakın burası yapıştırma değil. Gösterebiliyor musun?
Hı hı, görünüyor görünüyor.
Heh, yapıştırma değil arkadaşlar. Ben yapıştırmıyorum. Bakın şurası şey boşta yani. Şu şey boşta. Yani ben şu kadarcık, şu parmağımın e, yarısı kadar diyeyim, bir kardayım. Aynısını siz de yapabilirsiniz. Şuradan deliyorum. Buradan deliyorum. Buradan deliyorum. Şu dibe doğru yakın bir tel çekince burayı tutuyor. Arılar da buraya yakın olunca kendileri burayı kapatıyorlar arkadaşlar. Siz de bunu kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Tasarruflu oluyor. Evet. Şöyle yanaştıralım. Şimdi şerbet vereceğim. Çünkü arada e, saf peteğimiz var. Saf peteğimizi çabuk kabartmaları için şerbet vermem gerekiyor. Şimdi bir de şerbet vereyim ve kapatayım. Şimdi arkadaşlar ikinci kovana bakalım. Bunda taş var. Bunda ana arı çıkmıştı ama yumurtlamamıştı. Eğer bir dakika ya, acaba şey mi oldu? Taşlar mı kaydı ya? <laughs> Evet arkadaşlar, taş kaymış olabilir. Burası e, yeni yumurtluyor. Burası çünkü baksanıza iki, dört, altı, yedi çıta. Taş kaymış olabilir. Belki de buradan buraya kaymıştır. Hatırlayamadım. Evet, dalak var mı yok mu? Evet var. Maşallah güzel. Dalak olması her zaman için iyidir. Evet. Ben yine de bir bakacağım. Hani kendi anası mı değil mi? Yumurtluyor mu? Yumurtayı mutlaka görmem lazım. Oh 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 maşallah. Gösterebilirsen ortak göster. Şöyle aşağı doğru tutayım. Günlük yavru gözüküyor mu oradan?
Abi zor ya. Şöyle yaklaştırıyorum ama.
Evet, tamam. Arkadaşlar günlük yavru. Burası da günlük yavru. İki tarafta günlük yavru. Hemen bir tane petek verelim.
Şimdi Yusuf burayı doldurduk.
Evet.
Tamam mı? Ee, şey yapmam lazım. Buradan benim bir tane takviye almam lazım. Hatta şunu şöyle koyayım. Buradan bir takviye alacağım arkadaşlar. Sebebi ise şerbetliği koyacak yer yok. Şerbet vermem gerekiyor. Şu anda çok güzel yavru atıyor. Çok güzel yavru var. Maşallah. Buradan bir çıta alacağım. Şimdi hangi çıtayı alacağız? Onu da göstermiş olayım. Evet bak paket yavru görüyor musun? Güzel.
Evet.
Evet. Bu alınabilir, durabilir de. Biraz daha böyle çıkmak üzere olan bir çıta bulabilirsem iyi olur. Mesela bunun gibi. Bak çıkıyor. Tamam, şunlar iyice kararmış. Buradan çıkacak.
Hmm.
Evet. Hemen varobaya da bakalım. Evet, bu akşam arkadaşlar varroa ilacımızı da yapacağız. Ana arı var mı diye bakmam lazım. Böyle ana arıyı göremedim. Bu burada dursun. Devam edeceğim. Şimdi ana arıyı görmemiz şart, bulmamız şart. Hemen şu çıtadan başlayalım. Çünkü arısıyla beraber takviye vereceğim için ana arıyı görmem lazım. Ana arısız kalır kovanımız sonra bir sürü yüzük yapar. Aslında bu çıtada olması gerekiyordu ama büyük yavrular var. Demek ki buraya atmış, başka yere geçmiş. Devam edelim bakalım. Evet, ana arıyı bulalım. Ve öbür çıtayı arısıyla beraber götürüp başka bir kovana takviye olarak vereceğim arkadaşlar. Daha zayıfa. Mesela şu dört çıta gibi. dört çıtaya bir tane daha verdim mi güçlendirmiş olacağım. Evet, ana arılarımızın boyalı olması şart arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ana arı burada. Gördüğünüz gibi ana arı ararken çok zorlanıyoruz. İşte ana arı kapalı gözlerin yavruların üstünde geziyor. Evet, iki dakika videoyu kapatıyorum çünkü ana arıyı boyayacağım.